Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, bol yeşillikli kısır tarifi paylaşacağım. Dilerseniz yapılışına hemen geçelim. Uygun bir kaba iki su bardağı ince bulgur ve üzerine bir su bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Üzerine bir streç film yardımıyla kapatıp bulguru şişmeye bırakıyorum. Ardından kullanacağımız yeşillikleri hazırlamaya başlayalım. dört beş dal marulu, dört beş dal maydanoz, dört beş dal dereotunu ve üç dört dal boyutlarına göre taze soğanı ince ince doğruyorum. Ben hemen hemen elimde bulunan bütün yeşillikleri kısıra eklemek istedim. Sizler elinizde bulunan yeşilliklerle de yapabilirsiniz. En önemli kısır malzemesi bu noktada maydanoz ve taze soğandır. Sizler damak tadınıza göre yeşillik eklemesinde bulunabilirsiniz. Bütün malzemeleri doğradıktan sonra doğranmış bir adet kuru soğana bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip kısık ateşte pişirelim. Ardından içerisine iki yemek kaşığı salça ilave edelim. Ben domates salçası kullandım. Biber salçası da kullanılabilir. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından şişen bulgura hazırladığımız soğanlı, salçalı karışımı ekleyelim. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip iyice karışmasını sağlayalım. Burada size verecek olduğum püf nokta, salçalı karışımımız ve bulguru karıştırdıktan sonra soğumasını bekleyelim. Hemen yeşillikleri dökmeyelim. Yoksa yeşilliklerde solma olabilir. Karışan harca doğranan yeşillikleri ekleyip üzerine bir limonun suyunu da ilave edelim. Ve tekrar yeşillikleri ezmeden dikkatlice karıştıralım. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Ancak elinizle karıştırdığınızda yeşillikler ezilip biraz suyunu bırakacaktır. Bu sebeple ben kaşıkla karıştırmayı tercih ediyorum ve tavsiye ediyorum. Kısır güzelce karıştı. Altına marul yaprakları yerleştirdiğim tabağa kısırı güzelce aktardım. Oldukça lezzetli olan kısır tarifini denemenizi tavsiye ederim. Özel günlerinizde kolay ve şık bir lezzet olacaktır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.